Sizce Lost bozdu mu? Yerinde incelemek için, yerinde görmek için Lost'un çekildiği ormana gel.
Evet.
Sadece sizin için yaptık bunu.
Lost gerçekten öyle bir bozdu ki hiç önünü alamadık.
Mumumuz bile var.
Diyorlar ya, Lost gerçekten sizce son bölümlerde
Bak bu eğer mikrofonsa, bak buraya bu mikrofonsa bu da bumdur. Öyle.
hayvanları uyandırma.
Evet.
Daha yeni yeni uyanıyorlar. Daha farkında değiller. Arkadaşlar, Lost gerçekten biraz bozdu sanki son bölümlerine doğru. Enteresan bir dizi. Geçen yeni bitirdik biz. Yeniden başladık, bitirdik. Ben son bölümlerini izlememiştim. Son sezonlarını izlememiştim.
Gökyüzünü göster.
Yani değişik bir dizi. Aslında verdiği mesajlar var. Her dramada olduğu gibi. Çok fazla karakter var. Buradan kazanıyor. Karakter zenginliği olan her drama bir adım iki adım, yani 1-0 önde başlar maça zaten. Lost'ta da sanıyorum 30-40 tane karakter var nereden baksan yani.
İşte şey var.
Bu arada bakın şu enteresan bir nokta şurası. Bunu John Locke galiba burayı kırmış. Ah ulan John Locke, sen de bir adadan gitmek istemiyorsun. Yani adada kalmak istiyorsun. Başımıza bela alıyorsun yani.
Diken var.
Hani olmaz ki böyle.
Rousseau'nun tuzakları gibi diken var Eli.
John, John daha doğrusu John. Evet.
Rousseau'nun tuzakları gibi diken var.
Evet, bir de filozof isimlerini koymuşlar. İşte Jean-Jacques Rousseau, John Locke, David Hume gibi isimler Lost'ta çok kilit rollerde Rousseau dışında yer alıyor. Rousseau çok kilit bir rolde değildi aslında. Niye Jean-Jacques Rousseau ismi onun? Onu bilemiyorum ama John Locke kapitalist bir kapitalizmi aslında kapitalizme yakın gibi duran bir filozof olmasına rağmen aslında komünist düşüncenin, daha doğrusu komünist akımın savunduğu tabula rasa görüşüne mensuptur. O görüşün şeyidir zaten. Yaratıcısı mı diyeyim işte. O görüşü ortaya koyan, önermeyi ortaya koyan kişidir John Locke tarihte. Böylece kapitalist gibi görünen ama aslında kolektivist düşünceye yakın olan bir görüşü savunarak ormanı seven, adayı seven, ada yapısını seven bir karakterdir John Locke.
Ana yolda devam edelim mi? Lütfen lütfen. Ulan nereye gidiyorsun? Ben geldikçe sen gidiyorsun ya.
Dizide yani. Bu da işte gerçek John Locke'a da işaret eder. David Hume de hakeza öyle. Yani hepsi aslında bir hepimiz biriz. İşte beraberiz. Birey yoktur, toplum vardır.
Severiz
Düşüncesine aslında bizi götürüyor. Ama işte burada tabii bazı handikaplar ortaya çıkıyor işte.
Sağ olasın.
Görürseniz. Yani bireyin kendi iç dünyasını ne kadar sayıyorlar, toplumu toplumda var ederek. Bu noktalar hep sorun zaten. Zaman zaman kanalda bunları konuştuk.
Bu Lost'ta da yapılıyor bu oyun. Lost'ta da işte kolektivist yapı çok karşımıza çıkıyor. İşte ada bizi istiyor falan filan. Adanın herkesi birleştirmesi. Ya bu bir yerde gerekli bir şey. Evet, toplumsal kimlik tabii ki zaten biz de onu savunuyoruz ama şöyle bir oyun yapıyorlar. Bu şeyler işte bu marjinaller daha doğrusu. Onlar da şöyle bir oyun yapıyorlar. Diyorlar ki işte nasıl bir şey mi var orada?
Hadi gidelim mi?
Birisi mi?
Bir ses duydum.
Bir şey mi var? Ya ses duyabilirsin. Burada bir sürü ağaç var, odun var, şu var, bu var. İşte Lost
Artık gidelim bu tarafa. Nereye gidiyorsun ya? Yola doğru çıkalım.
Adası'nda seni gizli bir yere götürüyorum. Gizli bir yere götürüyorum seni. Bak.
Yola doğru çıkalım artık.
Tamam.
Çok uzaklaştık.
Ne yapıyorum şu an?
Sonra orada devam edelim. Gel.
Yok burada durabiliriz ya. Burada biraz dur. Ya işte Lost'ta değişik bir şey var. Yani değişik mesajlar var. Aslında yeni dünya düzenini işaret eden mesajlar var. İşte kolektivist yapı, bireyin toplumla beraber var olduğu, bir toplumsuz var olamayacağı gibi mesajlar. Bu çünkü bunları savunan belli bir kesim var aslında dünya üzerinde. Ve bu dizinin de bu kadar popüler olması, dizi sonrasında yaygınlaşan spiritüalist görüşler, işte bu akımların çoğalmasının tarihleri aynı sürece gelmesi, işte 2011'den sonra falan olması zaten bence tesadüfi değil. Lost'tan da etkilenen bir spiritüalist kesim var. İşte kendi ismini marjinal olarak yansıtan. Ama doğru verdiği mesajlar var mı? Var bence Lost'un. Yanlış verdiği mesajlar da var. İşte o karma felsefesi benim katılmadığım bir felsefe. Yani tamam böyle bir şey var. Ama hani ne derece katılırsınız karmaya? Üzerine düşünmek lazım. Hangi başka karşıt hangi görüşü reddediyor karma felsefesi? Bunun üzerine düşünmek lazım. Dizi olarak değerlendirirsek 6 sezon gayet dop dolu bir dizi gibi görünse de sürekli dizide şey var. Yani sürekli bir gizem var.
Gizem, gizem, gizem. Sizi sona kadar sürekli soru işaretinde bırakıyor ve bunu böyle cevaplama gereği duymuyor soruları. Siz düşünsene haftalarca bekliyorsunuz onu yani. Haftalarca aa bu niye böyle, niye böyle, niye böyle, işte niye adada? Bunlar adanın ne gücü var, ne etkisi var? İşte bu diğerleri kim? İşte bunlar kim, şunlar kim? Bir de her karakterin ilk ortaya çıktığı anda karakterler böyle şey hani hep böyle fevri çıkışlarla tanıtıyor bize kendini. İşte fevri bir şey, fevri bir hareket. Ondan sonra azalan ve dostane olan bir şeye bürünüyorlar. Her biri öyle. Mesela diğerleri sandığımız işte o şeyler, Ana Lucia, işte Mr. Eko, o ekip ikinci sezonda mı sanıyorum çıkıyordu ortaya. Mesela ilk ortaya çıktığı anda bu karakterler böyle bayağı sert çıkıyorlar ortaya. İşte Sawyer'a dalıyor falan. Diğerlerini tutup şey yapıyor, bağlıyor, bir yere atıyor falan. Bayağı böyle şey yani değişik yani. Ama sonradan aralarında dostluk oluşmaya başlıyor falan. Hep böyle yani. Yani ilk başta Rousseau denilen o gizemli kadın da öyle çıkıyor ortaya. İşte ormanda. Hep böyle bir seyirciye magazinel dediğim, benim magazinel dediğim kandırma, hani böyle işte gizem vermek için karakterin böyle kötü yönünü göstermek, işte fevri yönünü sivriltmek gibi bir şeyleri var. Yazarlar öyle yazmış o diziyi. Bu da benim gözüme batıyor biraz açıkçası. Çünkü aslında karakterler neyse o olmalı. Tamam, 16 sene boyunca orada yaşayan, adada yaşayan bir kadın birini gördüğünde biraz fevri davranabilir ama kalkıp da işkence uygulamaz yani. Hani Sayıda uyguladığı işkenceden bahsediyorum mesela. Çok şu an parça parça konuşuyorum ama onun dışında işte diğerleri, işte o zannettiğimiz o uçağın diğer kısmındaki yolcular gidip de başkalarına hani şiddet uygula, tamam yine böyle biraz sert davranır çünkü onu şey sanıyorlar, hani gerçek diğerleri zannediyorlar. Onlar da onu diğerleri sanıyorlar falan filan ama şey yani adadaki yerliler sanıyorlar. Ama yine de o kadar sert işte kalkıp da işte odunla kafasına vurup işte ne bileyim bir yere atıp ya bu kadar bu bana fazla geliyor yani. Aynı şekilde Ana Lucia denilen karakterin Shannon'ı öldürmesi falan filan. Yani magazinel yönleri çok var dizinin. İşte dizideki o aşk sahneleri, şey, yani aşk hikayesi. İşte Kate'in bir Jack'e gidip bir Sawyer'a gitmesi falan. Yani bir Sawyer'a gidip bir Jack'e gitmesi, yanlaması falan filan. Yani bu tuhaf geliyor bana biraz. Yani benim hikaye anlayışıma ters geliyor. Öyle yani. Şu an diyebileceklerim bunlar. Burada aklımıza geldi bu dizi. Anlatalım dedik.